Mihran.
Ato.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Selma. Posta koydu. Bunca zaman neredeymişim? Niye gidip Cihangir'le konuşmuşum?
Ha. Sen ne yedin? Abi bu nedir ya? Dertler geldi miydi arka arkaya geliyor ha. Yani 40 çarşamba bir arada. Ya biri bitsin diğeri başlasın değil mi? Ama yok. Siz birbirinize girdiniz. Alya'nın babası gelmiş kapımıza dayanmış. O nedir?
Ne?
Ha, para mara diyor. Anlamadım. Gidip anlayacağım şimdi.
Ne parası ya? Ne diyor? O ne demek?
Ne bileyim abi. Diyorum ya. Dertler geldi miydi tek tek gelmiyor yani.
Başka bir şey de mi var?
Ya var. Bir dert daha var da ne bileyim. Dert gibi de değil ama dert. Yani çözmemiz lazım hızlıca.
Ne o?
Şimdi biz bir şey yapacağız. Buna mecburuz.
Ne o işte onu oğlum söylesene.
Söylerim ama bunu kimseye söyleme. Tamam mı? Yani şimdilik hazırlıklar tamamlanana kadar.
Ato anlamıyorum. Ne hazırlığı, ne söyleyeceksin söyle oğlum.
Yıldırım nikahı.
Yıldırım nikahı.
Evleniyorsunuz.
Evet.
Bir dakika dur bir dakika. Ne zaman?
İşte yarın işlemleri halledeceğiz. Ondan sonraki gün nikah.
Yıldırım.
Yıldırım.
Altan sen ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun?
Ciddi.
Ya niye? Hayır yani evlenecektiniz onu biliyorum da ne oldu? Ne bu acele?
Abi diyorum işte mecburuz. Hızlı olmamız lazım. Yoksa zaten ya biz evleneceğiz ya da Feyyaz'ın düğününde halay çekeceğiz. Sen annemi biliyorsun. Tutturdu. Feyyaz'ın diyor kimsesi yok diyor. O bana emanet diyor. O bizle diyor. Ona diyor hemen diyor Aleyna isteyeceğim diyor. Niye hemense?
Sen?
Ben ne? Ben ne? Ben artık sonra. İşte önümüzdeki yaza mı artık ondan sonraki yaza mı?
O zaman bir dakika. Altınlarda Feyyaz'a.
Yok öyle yok işte. Ben de diyorum ki hemen gideceğiz, nikahı kıyacağız.
Oğlum ben sana söyleyeyim, teyzem kafaya koyduysa gider Aleyna'yı alır.
İşte orası kesin. O yüzden hemen anca beraber kanca beraber.
Ha, çifte düğün.
Ha, umudumuz.
O zaman evleniyorsun.
Evet, evleniyoruz.
Evleniyorsun.
Evleniyoruz.
Oğlum evleniyorsun lan.
Ya oğlum.
Evleniyorsun. <laughs>
Ya oğlum dur. Ya dur lan.
Dur bakayım dur.
Oğlum bizimki öyle çok şey bir... Oğlum formalite biliyorsun. Şimdi yani evleniyoruz ama...
Ne formalite ya? Lan bırak ya.
Ya. Yani oğlum sen bak bana bak sen var ya.
Ben halledeceğim.
Abicim gidelim beraber konuşalım işte.
Ben de.
Mihrancığım benim de o Çetin Bey'e söyleyecek iki çift sözüm var yani.
Oğlum bunların derdi benimle. Ben dedim size uğraşacaklar diye.
E tamam biz de yedik. Gelsinler abi. Gelsinler istedikleri kadar uğraşsınlar bakayım ne oluyor.
Gerekirse satarız, savarız, veririz paralarını.
Ya Mihrancığım niye veriyoruz ya? Biz hırsız mıyız? Çalmamışız etmemişiz. Yok bizde para mara.
Oğlum değiliz, ben onu mu diyorum? Gerekirse diyorum. Ben gideceğim, konuşacağım.
Atakan!
Hadi.
Dur bir dakika.
Yazdım onları.
Sağlık raporu, evlilik ehliyeti, ikametgah.
Ne oldu?
Ya gerekli belgeleri sayıyorum.
Ne oldu?
Ha.
Siz konuşmuyor musunuz?
Yok.
Yo. Merhaba.
Merhaba.
Siz görüştünüz mü?
Ha.
Ben o arayı kaçırmışım. Atakanlardaydım.
Gençler, şimdi bizim yarın en mutlu günümüz.
Teyzem ne olacak?
Ona söyleyeceğiz. Başvuruyu yapalım, ondan sonra söyleyeceğiz.
Yani şimdi başvuruları yapmadan haber verirsek vazgeçirir.
Tamam da ya bir şey olur kaçırırsa, yetişemezse teyzem kahrolur.
Ya olur mu öyle şey ya? Ben gerekirse onu sırtımda taşırım, yine de yetiştiririm. Onu da teyzemi de. Öyle bir şey yok. Şimdi oturtacağız karşımıza. Ellerini öpeceğiz. Hakkınızı helal edin diyeceğiz. Oldu bitti, tamam işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sizinkiler.
Ha.
Annemin haberi var, uçağa binip yetişir onlar.
Yardım edecek bir şey var mı?
Altan.
Sen söylemedin mi Atakan?
Neyi?
Biz beraber söyleriz diye şey yaptım.
Ne oluyor ya?
Neyi oğlum söylesenize.
Şimdi bir isteğimiz var.
Şimdi biz sizden bir şey isteyeceğiz. İkinizden.
Evet. Ama hayır demek yok ha.
Ne o?
Nikah şahidimiz.
Ay. Sen benim.
Sen de benim teyzeoğlu.
Olur musunuz?
Ha? Arıza çıkarmak yok ha.
Ben çıkarmam.
Ben hiç çıkarmam.
O zaman ne? Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ha?
Ha.
Ha şöyle ya.
Ay.
Ha. Benim nikah şahidim ya.
Ha. Hadi sarıl.
Hadi ya beraber.
Hadi hadi.
Ben Yok.
Yok.
Birlikte.
Hadi gel gel gel.
Hep birlikte.
Bir şöyle bir sarılın ya hep beraber. Bizim en mutlu günümüz ya.
Ya en mutluyuz ya.
Ha? <laughs>
İyi misin?
İyiyim. Niye?
Gergin görünüyorsun.
Yo.
Kan verip çıkacağız.
Evet.
Korkuyorsan diye dedim.
Ne korkacağım ya? Allah Allah. Yok korku falan yok.
Yani kan vermekten rahatsız oluyorsan
Ya niye rahatsız olayım kan vermekten? Benim her zaman yaptığım şey.
kan vermek.
Ha? <laughs> Allah'ım ya korkuyor falan. Yok korku, sinek ısırığı kadar bir şey, ondan mı korkacağım?
Evet.
Atakan Gülce.
Evet. Buyurun.
Hadi.
Hadi. Tamam hadi.
Gelmiyor musun?
Tamam sen şey yap, geç ben bir su alıp geliyorum. Hadi.
Hadi.
Tamam hadi sen geç ben geliyorum ya.
Hadi.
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 Tamam hadi ben geliyorum.
Hadi. Hadi hadi. Hadi tamam.
Tamam geliyorum. Dilim damağım kurudu o yüzden. Su böyle...
Merhaba hemşire hanım.
Merhaba. Şöyle alayım sizi.
Evet.
Bir su alıp geleceğim ya.
Tamam.
Su tut.
Üzerinizi çıkartın.
Önce ben mi?
Evet, önce siz.
Hı hı.
Kolunuzu sıyırın.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Tamam sen elimi tut.
Ha?
Elimi tut istiyorsan.
Yok gerek yok ben hallederim ya. Hallederim. O ne? Ne yapacaksınız onunla?
Damarı buluyorum. Elinizi yumruk yapın.
Ha şöyle.
Evet.
<laughs> Bir saniye, bir saniye. Beni kan tutuyor da iğne ucuna karşı şeyim var. Benim ben çocukluktan da hiç şey sevmezdim.
Hı hı.
Derin bir nefes.
Sen benim gözüme bak hiç oraya düşünme tamam mı?
Kan tutuyor diye.
Hı hı. Bana bak sen.
Geçmiş olsun.
Bitti.
Ha.
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
İyi güzel.
Sizi alayım.
Bir şey yok ya.
Hı.